Değerli dostlarım, İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarı olan Çubuk Hayvan Pazarı'na doğru yolculuğum devam ediyor. Ankara'dayız. Suatpazar'da kanalımdan hepinize sevgiler, saygılar. İki ay kadar sonra yaklaşık e, Kurban Bayramı olacak arkadaşlar. Fiyat araştırmalarına devam edeceğim. Mümkünse e, bütün Ankara'daki pazarlarda gezmeyi düşünüyorum. Evim Bağlum ve Yakacık'a yakın olduğu için oradaki e, besi çiftliklerindeki abilerimiz e, beni çağırırsa ben onlara e, böyle çekimlerini yaparız. En azından alıcı satıcıyı buluştururuz. Tabii bununla herhangi bir ücret talep etmiyorum arkadaşlar. Cumartesi pazar sıraya sokar e, ve onları da çekeriz. Yani en azından bizim de e, bir yardımımız olur bu sayede. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuza geçebiliriz. Devam edelim bakalım neler var. Şuradan evet, kalabalıkları özellikle çekiyorum ki aniden bir pazarlık yakalayabilir miyiz arkadaşlar? Evet. Şurada bir camış var ama bunun sahibi kim acaba? Şurada bir camış var. Yok. Sahibini göremedik. Devam edelim. Oradan da sular akıyor arkadaşlar. Hayvanların üzerine de gelmese bari. Aha. Buradan pazarlık.
Ha, belki biz de zarar ediyor.
iki, dört, beş. Şurada anam geliyor. Kaç? Kaç? Aldık mı satıyoruz?
Aldık abi. Çift aldık abi.
Kaç aldık?
yüz kırk altı abi.
yüz kırk altı.
Çift oldular.
Çiftine. Alana satana hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
yüz kırk altı çiftine. Senden yüz kırk altı çifti. Hayır. Kurban oluyor değil mi? Peki. Hani öbürü nerede? Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar. yüz kırk altı olmuş. Bir tanesi gitti. Alana satana hayırlı olsun. yetmiş üç lira.
Buyur abi.
Aha.
yüz kırk abi.
Çifti mi yüz kırk kardeş?
Aynen abi.
Çiftine yüz kırk lira diyoruz. Boş mu düveler?
Efendim abi.
Düveler boş mu?
Boş abi. Kurban.
Kurbanlık düveler. Ay maşallah.
Kaliteli düveler abimde olur zaten. Aman. Hadi kolay gelsin. Yeğenim hayırlı işler. Arkadaşlar bu düveler çifti yüz kırk liraymış. Boş düveler arkadaşlar. Burada da düve grubu var. Devam edelim. Oo, şu inen, şu inek kimin acaba? Bunun da bak. Süt inekleri şu büyükmüş. Bak şurada büyük süt ineği. yirmi beş otuz kilo verir arkadaşlar şu. Kesinlikle yirmi beşin üzerindedir bu. Bak şurada var iki tane. Gelin bu süt inekleri senin mi?
Bizim abi.
Bunlara kaç diyoruz kardeşim?
Bunlar yüz yirmi diyoruz abi, on beş kilo süt veriyor.
on beş kilo süt veriyor, yüz yirmi.
Bunları bilmiyorum abi, babama sormak. O da ona da yüz yirmi beş diyor.
Şu şunu kaç diyor buna? Buz, buzağısı yok değil mi?
Yok.
yüz yirmi beş liraymış dayı. Alırsan tut. <laughs>
Baba öbürkünü de götürüyorum.
Hadi getir abi.
Televizyona çıkacağız mı?
Çıkacaksın abi Suatpazar'da.
Yalnız
Getir onu da gelirken çekeyim.
la yirmi kilo veriyor da.
Arkadaşlar şu da yüz yirmi beş lira deniyor. Bu ineğe de yüz yirmi beş lira. Maşallah.
La Kavaklı da yüz yirmi beş kayma neyle vereceğiz?
<laughs>
yüz yirmi beş sene de çıkmaz la.
Buzağısı olsaydı çok güzel olurmuş dayı, değil mi? Ama aa, ama
Ah buzağısı olsa iyi de yok. Rızasız ne dedin dayı buna? La benim niye yüz yirmi beş diyorlarmış.
yüz yirmi beş lira. yüz yirmi beş diyorlar.
yüz yirmi beş mi?
yüz yirmi beş.
Sana kaça yarar abi?
Şurada yüz on beş.
Bana mı?
Evet.
Şurada var.
Şu.
He.
Bana
Yok şu yeğeniminmiş. Şu buza şunlar da yeğenimin yüz kırk lira çifti.
altmış beş kaymaya yarar. yetmiş lira.
yetmişer lira.
Verirsen altmış beşimi vereyim eyvallah gideyim.
Allah bereket versin abi.
<laughs> Hadi.
Ya kaç olacak? La sorucu değil. E?
Orasını babam bilir.
Aa, babası orada, babası orada.
La babanı neye karıştırma, niye satıyorsun?
<laughs> Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Evet arkadaşlar, yeğenim fiyatları verdi. Süt inekleri maşallah gerçekten güzel. O yüz yirmi beş, yüz on beş bu civarda gidiyor arkadaşlar. Şuradakiler de yetmişten yüz kırk liraya veriyorlar çiftini. Bura komple şu abimizin. Devam edelim arkadaşlar. Bu mu? Kardeşim. Aman. Aldı aldı. Beşte bu. Kaça bittiydi bir daha söyle abi. Abi alana satana hayırlı olsun. yüz kırk altı. Hayırlı olsun. Şu çifti giden yüz kırk altıya olmuş arkadaşlar. İki tane aldı abimiz. Devam edelim bakalım.
Ben sana ne diyorum ben de
Evet şöyle gidelim arkadaşlar. Karşıda güzel güzel hayvanlar var arkadaşlar. Maşallah. Burayı çekmiştim sabah.
Devam edelim bakalım.
seksen beş diyorum.
Aha, orada bir pazarlık bitti herhalde. Neyi bitirdiler? Ha, şu şu düve olmuş arkadaşlar. Kaçı oldu? Hemen bir gideyim fiyat alayım bir. Alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. Kaça bitirmiş abi? Kolay gelsin.
doksan üçe.
Şu bir tanesini.
Yok, şu ikisi de şuna yaş.
Ee, şu ikisini doksan üç olmuş. Şu ayağı da şiş arkadaşlar. Şu inekten de şu. Şu ikisini doksan üçe bitirmişler arkadaşlar. Şununla. Alana satana hayırlı olsun. Ee, ayağı da şiş arkadaşlar. Şöyle bakın. Devam edelim. Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Evet.
Ne güzel olmuş la.
Pazar kalabalık arkadaşlar. Maşallah. Alım satımlar var. Besici abilerimiz, emekçilerimiz getirdikleri malları satıyorlar arkadaşlar. Biz de buradan mutlu oluyoruz. Biraz süt ineği çekeyim. Yukarıya çıkayım da arkadaşlar. Şu alanda süt inekleri olur. Geldiğiniz zaman şöyle devam edeyim arkadaşlar. Bakın bu alanda süt inekleri olur. Aman. Pardon. Pardon abi. Burada süt inekleri olur arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Geldiğiniz zaman aslında aha bizim İlhan kardeşim. Selamünaleyküm. İneklerin kralı burada, inekçilerin kralı. Ne yaptın kardeşim?
Çok şükür vallahi abi, sen ne yapıyorsun?
Ne yaptın? Neler satıyoruz? Nelerimiz var kardeşim?
Aha şu altısı var abi.
Ne diyoruz bunlara kardeşlik?
Abi yüz ondan başlıyor, yüz otuz beşe kadar inek var.
altı tane süt ineğe. yüz on yüz otuz beş.
Aynen abi.
Kaç kilo süt veriyor kardeşlik bunlar? Şöyle bak.
yirmi, yirmi beş, otuz.
Ah maşallah. Şöyle iyice çekeyim arkadaşlar. Ben süt ineği dediğin zaman ben kardeşimi bilirim. Başka bir şey demiyorum ben. Süt ineğinin de kralı. O yüzden şöyle iyice çekeyim. Bunların buzağları yok değil mi kardeşlik?
Yok abi yok.
Peki sen şimdi bir numara vereceksin mi? Seni arasınlar mı?
beş, beş yüz kırk dört dokuz yüz kırk bir elli dört sıfır dokuz.
Evet.
Evet, herkes namıyla yürür. Senin namın neydi? İnekçi İlhan mıydı kardeşim?
Yasin abi.
İnekçi Yasin kardeşim.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar ben Çubuk Pazarı'nda Yasin kardeşimin getirdiklerine on numara inekleri var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Numarasını aldım, ararsınız. Kardeşim hayırlı işlerin olsun, hayırlı pazarlar.
Eyvallah abi, işin rast gelsin.
Sağ olasın. Bir de şu tarafa gidelim arkadaşlar. Süt inekleri soran arkadaşlar sizlere. Kardeşlik kolay gelsin. Kaç lira bu süt ineklerimiz? Buzağısı. Dişi mi erkek mi buzağı? Dişi buzağısı var arkadaşlar. Abimiz yüz altmış lira dedi. yüz altmış lira dedi. Şu buzağı da çekelim. Buzağımız da şu arkadaşlar. Kardeşim fiyatını verdi. Kaç kilo sütü var kardeşlik bunun? yirmi beş kilo sütümüz var. Teşekkürler. Bir tane mi getirdin? İyi. Alana satana hayırlı olsun. Kolay gelsin kardeşim. Sağ olasın. Devam edelim.
Ne?
Em, abimizin güzel inekleri olur. Abimizin. Kardeşim hayırlı işler olsun. Bak süt ineği dediğiniz zaman arkadaşlar şu girişte abimizin yeri var burada. Çok güzel süt inekleri olur. Gelirseniz yardımcı olur. Bak buzağları da var. Kaç lira diyoruz kardeşim bunun?
yüz kırk.
yüz kırk lira.
yirmi beş kiloya mahir.
yirmi beş kilo sütü var arkadaşlar. Muayyer. Gelirseniz abimiz hep burada duruyor maşallah. Dur. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Diğerleri de mi aynı abi? Diğerleri fiyatlar buzağı
Aynı abi, onlar da buzağlı. Onlar yüz elli, daha diyor ilk buzağısı.
yüz elli diyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle iyice çekeyim. Bunlar da yüz elli lira. Şöyle. Bakın buzağları var. Gelirseniz abimiz yardımcı olur arkadaşlar. Suat Pazar'da da izledik geldik derseniz size bu kaliteleri pazarlığı yaparız. Kardeşim hayırlı işler abi. Hayırlı pazarlar dayı. Dayı kolay gelsin. Evet arkadaşlar, süt ineklerinin bulunduğu alan özellikle burada. Gelirseniz yardımcı olurlar. Şimdi devam edelim. Başka neler var? Şöyle bir gidelim. Başkanım aldık mı sattık mı? Satıyoruz mu? Kaç lira diyoruz abi bunlar?
Bilmiyorum, arkadaş geldi.
Hadi kolay gelsin. Orada içeride daha çıkarılmamış. İçeride bir pazarlık var herhalde. Şöyle aman. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Bir, bir röportaj yapalım abi. Bir röportaj lütfen.
<laughs> Kolay gelsin abi.
Lütfen.
Hayırlı işler.
Lütfen, lütfen diyorum bak.
<laughs> Pardon, pardon. Evet arkadaşlar devam edelim. Şöyle bayağı sıkışık. Allah, o da düştü la. Eyvah eyvah, yerler kayıyor arkadaşlar.
Kardeşim hayırlı işler. Aldık mı satıyoruz mu? İyi, alana satana hayırlı olsun. Kaça bitirdik dayıcığım?
dokuz tane.
dokuz tane dokuz yüz yetmiş. Alana satana hayırlı olsun. Arkadaşlar abimiz almış. Çubuk hayvan pazarında. Hayırlı olsun dayıcığım. Teşekkürler olsun. Vallahi güzel arkadaşlar. Benim bugün gerçekten sorduğum mallar hep gidiyor. Güzel. Hep satımlar olmuş. Alım satım. Şurada bir buzağı var.
Gel dayı gel.
Aldın mı satıyor mu dayı bunu?
Satıyorum satıyorum.
Kaç lira?
kırk beş.
<laughs> Hadi hayırlı olsun. Kolay gelsin. Evet. Şurada abo onun ayağı mı kanamış ya? Te, bu hayvanın ayağı kanamıştı. Bir bakmak lazım. O tarafa doğru geçersem. Dur emmi ben bir çekeyim şöyle. O tarafa doğru bir gidelim arkadaşlar. Devam edelim. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle burada da tırnak bakımı yapılıyor. Devam edelim bakalım. Aldın mı satıyorsun emmi? Kaç lira? Çifti yüz on lira. Dişi mi erkek mi? Kolay gelsin. yüz on liraymış arkadaşlar. Merhaba dayı.
Çek çek böyle çek ha.
Ha, hayırlı işler abi, kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Aa, şunun saçlara bakın. Evet. Şöyle bakalım arkadaşlar. Pazarlık var mı? Şurada bir grup satma işi. Aman bunlar da güzelmiş. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şurada bir pazarlık var gibi. Burada yüz yirmi konuşuluyor ama.
yüz otuz lira diyorlar. yüz yirmi yediye bırakıyor abimiz. Şu üç tane inek yüz otuzar lira diyor arkadaşlar. En son yüz yirmi yediye bırakırım diyor. Pazarlık olmadı. Kolay gelsin arkadaşlar. Devam edelim. Böyle devam edelim. Gidelim. Yok küçük başlardan. Aman bunlar ne yapıyor? Devam edelim arkadaşlar. Evet.
Ben pazar esna pazar yapma la.
Ertuğrul satmış herhalde. Ertuğrul sattın mı?
Bunu aldık abi.
İyi, kaç aldık?
Kaç aldıydın abi? on üç liraya aldık Suat abi.
Kaç aldık abi? on üçe. İyi, alana satana hayırlı olsun. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. on üç liraya. Daha hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Aha. Bahattin abi selamünaleyküm.
Aleyna aleykümselam.
Hayırlı işler.
Eyvallah İsmail.
Neyimiz var abi? Neyi getirdik? Kalite.
Kaliteli kuzu, kaliteli kuzulu koyun var.
O oyunlar kuzulu arkadaşlar, kaliteli. Bahattin abimiz getirmiş gene. Şöyle.
Yavruları burada.
Yavrular da şuradaymış. Kaç lira diyoruz dayı bunlara?
on altışar buçuk lira diyor.
on altı buçuk. Üst üste on altı buçuk. Şöyle iyice bakın arkadaşlar.
kırk bir tane koyun var.
kırk bir koyun.
kırk bir de kuzusu var.
kırk bir de kuzusu var maşallah. Bahattin abimiz gene kalitesini getirmiş.
altı tane de kuzulayacak var.
Kuzulayacak.
İkizi çok.
on altı buçuktan pazarlıklı.
Tabii tabii.
<laughs> Abi hayırlı işler, var mı isteyen ağzın?
Eyvallah. Canının sağlığı abi. İşin rast gelsin.
Peki sana ulaşman için bir numara verelim mi abi?
beş yüz otuz altı dört yüz on dokuz elli bir on sekiz.
Evet. Bu Bahattin abimin numarası arkadaşlar.
Gece gündüz yirmi dört saat açık.
yirmi dört saat açık. Adaklık, kurbanlık ararsanız da hepsi Bahattin abimizde bulunur.
Hepsi var, hepsi, hepsi, hepsi. Büyük, büyük, büyük baş, küçük baş hepsi var.
Kurbana yaklaşıyoruz arkadaşlar. Numarayı kaydedin. Bahattin abimize ulaşın.
yirmi dört saat.
yirmi dört saat. Hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah.
Kolay gelsin abi. Hayırlı pazarlar olsun. Arkadaşlar, kuzulu koyunlar aşağı yukarı o civarlarda. Bugün aldığım fiyatlar on altı lira. <laughs> Han nerede? Seninki nerede? Ver on bire. Hemen söyleyeyim ben. Hemen satarız. on bir liraya hemen satarız. Anam bunlar ne oldu? Eyvah.
<laughs>
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Dur geçelim abi.
Geç abi.
Aldık mı sattık mı dayı bunları? Kaça aldı? Kaça sat? Bilmiyoruz. Arkadaşlar şurada bir
Canlı yayın mı yapalım?
<laughs> Suat Pazar'da var mı? Sen aldın mı satıyor mu?
Ben mi satacağım?
Han nerede?
Aşağıda.
Geliyorum o tarafa. Kolay gelsin. Arkadaşlar devam edelim. Bakın bu.
Suat pazarda.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Evet. Şu aradan geçmedim. Arkadaşlar şu arayı da bir gezelim. Bakın buradaki süt inekleri var. Danalar var. Evet. Arkadaşlar devam edelim. Eyvah. Ulan arkadaş durun. Geçemeyeceğiz de. Şuradan geçelim. Arkadaşlar güzel mallar gelmiş. Pazarlıklar vardı. Alım satımları var arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarı güzeldi arkadaşlar. Aynı zamanda uçak da geçiyor bakın. Çubuk'tayız. Esenboğa Havaalanı'na yakın arkadaşlar. Esenboğa Havaalanı, Ankara'nın havaalanı Çubuk'ta bulunur. Bakın uçak da yeni kalkmış. Şu karşıda bir pazarlık var herhalde. Başkanım kaliteler kaç lira? Hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Kaç lira diyoruz bu kalitelere?
Abi bunlara doksanlar diyoruz.
Üst üste doksan lira. Şu dördü de senin mi? Üçü mü senin?
Dört, dört abi.
Dördü de doksan.
Kısır.
Kısır. Gelirseniz abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar. Başka var mı abi? Bu kadar mı getirdik?
Yok abi, dört tane.
Peki. Hayırlı işler. Hayırlı pazarlar olsun. Başkanım hayırlı işler olsun. Evet arkadaşlar. Şöyle bakmadığımız, çekmediğimiz hayvanlar varsa onları da devam edelim. Arkadaşlar bu kuzulu koyunlar da on beş buçuk liraymış. Kuzulu koyun on beş buçuk. Şöyle bakın. Değerli dostlarım, Çubuk Hayvan Pazarı'ndaydım. Sizler için küçükbaş, büyükbaş fiyatlarını araştırmaya devam ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın değerli dostlar.